Video çekmek istedim. Ee, işte yeni gelişmeler oluyor dünyada. Ee, bunlardan bir tanesi bu biyolojik salgınlar, işte maymun virüsü falan çıktı. İkincisi e, Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklı e, toplumsal bir mağduriyetler yaşıyoruz. E, işte oradan un ve işte yağın gelememesi, limanların kapatılması, e, böyle bir problem yaşıyoruz. E, tabii ülke gündeminden uzaklaşmak istiyorum. Çünkü ülke gündeminde e, pek beni ilgilendiren pek bir şey yok. E, aslında yani mevcut e, siyasilerin arasındaki çekişmeler e, topluma da pek bir şey kazandırmıyor. E, dördüncüsü ise bazı siber güvenlikteki gelişmeler, işte haberler falan biraz şöyle göz attım. E, özellikle çok uzaklardaki ülkelerde olan problemler. E, örnek veriyorum, işte Costa Rica'da kamu sitelerine yapılan saldırılar oluyor. Bu sitelerde e, bazı fidye virüsler yayılmış. E, Costa Rica'da işte Konti fidye yazılım, e, Orta Amerika ülkesi Costa Rica'da ilginç gelişmeler olmuş falan. E, tabii biz bunları e, televizyonlarda pek duymamız mümkün değil. E, ve halkı burada kine teşvik ederek, işte halkı sokağa teşvik için böyle bir e, bu yazılım hacker grubu böyle bir faaliyette bulunmuş. E, ilginç dikkatimi çekti başlıklar arasında. E, Amerika Birleşik Devletleri'ne göre de en büyük kripto vurgununu e, bazı hacker grupları var işte, e, Kuzey Kore destekli. Bu Kuzey Kore destekli e, grupların devamlı kripto para çaldığı sistemden vurgulanıyor. E, tabii bu kripto para hırsızlıkları e, yüz yirmi bir siber savaş biriminde altı bin kişinin görev yaptığı belirtilmiş Birleşmiş Milletler'in raporuna göre. E, Birleşmiş Milletler Konseyi'nde Lazarus grubu kara listeye alınması ve grup üyelerinin mal varlıklarının dondurulması isteniyor demiş. Ya demek ki e, geçmiş dönemlerdeki yaptığımız bu Lazarus üzerine yaptığımız yayınlarda e, bu gruptaki kişilerin kim olduğu belli değil ama işte tabii demek ki bu gruptaki kişileri e, Birleşmiş Milletler'deki konseyindeki ekibin bunu tespit ettiği anlaşılıyor. Yani bu kişilerin mal varlığının dondurulması, bu da bir parantez içerisinde e, dikkatimi çekti. Ben de bu haberi e, Siber Bülten'de okudum. Siberbülten nokta com'da okudum.
E, aslında dünya bu siber suç gruplarını biliyor. Yani bazı büyük devletler bunları biliyor. E, bunları bilmemesi mümkün değil. E, gizli anlaşmalarla bu kim zarar verdiyse o ülkeye, o diğer ülke ondan onu istiyor aslında. E, tabii burada şey çok önemli. Yani ülkelerin burada koyduğu irade çok önemli. E, sizin bir bankacılık sistemine saldırı varsa veya işte kritik altyapılarınıza saldırı varsa, kamu kurum sitelerine saldırı varsa, bu kişileri de tespit ettiyseniz e, bunu tabii ki isteyeceksiniz. E, tabii son yıllarda bu Kuzey Kore destekli grupların e, sadece yani Türkiye değil Rusya, efendime söyleyeyim İran gibi işte birçok ülkeye e, yani bulunduğumuz coğrafyada birçok ülkeye saldırısı var. Yani bütünleşik saldırılar yapmakta bunlar. Özellikle genel, genelde de finansal sistemlere saldırılar yapmakta. Bunların işi genelde işte para çalmak üzerine, kripto para üzerine yoğunlaşmış gruplar. Ee, şöyle bir genel olarak tekrar bir bakmak istiyorum. Gerçekten e, ilgimi çeken haberler oldu. Ee, mesela Çin'de yazılım sektöründe iki aylık kazancı yüz seksen beş milyar dolara ulaşmış. Yani çok büyük rakamlar bunlar. Yani Çin bugün e, tarım hiç tarım yapmadan bile bu yazılım ekonomisiyle kendine tarım şey yapabilir. Yani e, gıda ihtiyacını karşılayabilir. Çok büyük bir Çin'de patlama var yani yazılım ve donanım sektöründe. E, ekonomisini böyle ayakta tutuyor Çin. E, tabii dünya gıda krizine doğru giderken e, Çin'in de bazı hamleleri var. Yani mesela örnek veriyorum dünya buğday rezervini toplamak gibi. E, bu rezerv üzerinden tabii kıtlığı öngördüğü tespit ediliyor. İşte bazı işte televizyonda da izliyoruz, bazı uzmanlar sekiz yüz milyondan fazla kişinin e, açlıkla karşı karşıya gelebileceği belirtilmiş. E, şu tripodumu biraz yaklaştırayım. Yani şimdi tabii bu rakamlar böyle üst seviyelere doğru giderken e, bizler nasıl bir hazırlık içerisindeyiz? E, biraz düşündürücü. Bugün işte marketlerdeki gıda fiyatlarına baktığımızda e, gidip de öyle hani bir senelik ihtiyacımızı karşılayabilecek bir alışveriş yapmamız mümkün değil şu an. Yani kim yapabilir ki? E, un ve yağdaki problem tuhaf. İşte Rusya gemileri limandan göndermiyor. E, bu limanlardan gelmeyen gemiler e, bir kırılma noktası oluşturabilir mi? Yani bizde bizim biliyorsunuz çok büyük e, Rusya'dan işte Ukrayna'dan aldığımız undu, şuydu, buydu, yağydı derken e, bir anda biz bunun kıtlığı, yani biz Türkiye olarak bunu yaşamamamız gerekiyor. Yani sadece ülke, yani ülkedeki bu yağ ve un problemi sadece hükümetin problemi değil, toplum olarak hepimizin problemi olduğunu düşünüyorum. E, tamam, e, belki ülkedeki yöneticiler de yanlış işler yapmış olabilir. Ama e, önemli olan e, şudur. Biz bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra ne gibi planlar yapacağız? Yani şöyle bakıyorum. Yani mesela Ankara'da oturuyorum ben. Ankara çevresinde e, bakıyorum ne insanlar ne ekiyor falan. Hep böyle ithal, çabuk büyüyen, ne bileyim işte bir kırmızı mercimek var. Kanada mercimeği mi diyorlar artık, bir şey diyorlar. Bu mesela bu tarz şeyler ekildi. Hani çok böyle tarımla insanların artık uzaklaştığını görüyorum. Yani enteresan bir şeyler. Eskiden insanlar kavun ekiyordu, domates ekiyordu, bir şeyler ekiyordu. Hani e, kendi bölgesel olarak kendi iş, iş dinamiklerini karşılayabilecek şeyler yapıyordu. Şimdi bundan da uzaklaştık. E, mesela geçenlerde yaptığımız bir haberde e, bu kripto para işte yolsuzlukları olsun, işte efendime söyleyeyim, e, bir önceki videomuzda yayınlamıştık. Tekrar e, ona da bir dönüp bakacağım şimdi. Orada da anlatmadığım eksik bir şey var mı yok mu bir bakmak istiyorum açıkçası. Ee, şimdi şöyle yapalım. Burada benim canlı yayınıma baktım, gözüküyor çok iyi. Canlı yayın e, N F T'lerdeki şeyi anlatmıştık. E, kopyalanamaz. N F T'ler kopyalanamaz ve çalınabilir adlı bir videomuz vardı. O videoda işte e, şimdi tabii dünyadaki bu kripto varlıkların piyasası büyüdükçe buradaki yaratılan e, bazı sanal ortamlar oluşuyor. Bu sanal ortamlar içerisinde ve platformlar oluşuyor işte. E, bu platformlarda da e, yolsuzluk yapmaya çalışan insanlar çıkıyor ortaya ister istemez. Bunun takibi de kolay olmuyor tabii. Bu alışveriş de kripto para üzerinden olduğu için. E, bu da gelecekte en büyük bizim hayatımızdaki girecek e, ekonomilerden biri olmasını o geçen videomuzda vurgulamıştık ama şöyle bir durum var. E, mesela neye göre bir değer biçiliyor? Yani örnek veriyorum, bir sanat eseri var ama benzersizliği tamam bir kenara. O sanatın da kendi içerisindeki bir benzersizliği var. Yani o mesela bir örneği daha yok. Yani sadece kripto olarak değil, hani e, sanal ortamdaki benzer, benzersizliği de çok önemli. E, zaten o siz onu bir işte e, N F T'ye çevirdiğiniz zaman o kendi içerisindeki benzersizliğin üzerine bir de o sanatsal benzersizlik birleşince e, buradaki bir değer ortaya yükseliyor. E, Ben de aslında şöyle garip bir durum yaptım. Hani kendi N F, bazı N F T'ler oluşturmuştum. Bu N F T'leri e, şöyle yapmıştım. Normal resimleri N F T'ye çevirmiştim. Gelecekte bence bütün dijital e, materyallerin N F T'ye dönüştürülüp bunun bir değer, yani değer biçileceği şüphesiz. E, İlla ki sanat eseri oluşması gerekmiyor. Normal bir fotoğrafta N F T'ye dönüştürülebiliyor yani. Aklınıza gelebilecek her şey. E, bu da büyük bir pazar oluşturacağını düşünüyorum. Çünkü tweetler de bir gün N F T'ye dönüştürülebiliyor. E, dönüştürdüğüm e, tweetler de var N F T'yi. Ee, şimdi bu, bu da çok büyük pazar. Yani sizin sosyal ağlarınızdaki paylaşımların da artık bir değer kazanması, bu bu değeri e, kendi içerisinde bir katma değer oluşması, bir ekonomi oluşturması. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir yazı yazıyorsunuz. Yazdığınız yazı N F T'ye dönüşüyor. İşte bir e, kripto varlık olarak bir değer görüyor ve piyasası oluşuyor. Bu da büyük bir ekonomi oluşturabilir. Ee, tabii şimdi YouTube'da YouTube algoritmaları bizi yükseltebilmesi için yani beğeni, like'lar, bazen videolarda unutuyorum söylemesini. E, kanala ne kadar çok beğeni yaparsanız e, o kadar YouTube sizi yukarıya çıkartıyor ve işte abone olursanız yukarıya çıkartıyor. Bunun için bütün YouTube'cular da bunu tekrarlıyor. E, ben de bunu tekrar e, belirtmek istiyorum. E, kanalıma like ve beğeni atarsanız e, kanalım yükseleceği şüphesiz. E, bazı kitlelerin ilgisini çekmeyebilir anlattığımız şeyler. Ee, şimdi biyolojik salgına gelince de bu maymun virüsü e, bazı varyantları olduğu söylüyor. Kongo olan onun ölüm oranının yüzde on olduğu filan belirtilmiş. Ee, tabii şimdi bizler yeni bir Covid döneminden çıktık. Ee, Türkiye'de azaldı. Şimdi başka ülkeleri takip ediyorum. Amerika, Brezilya gibi e, ülkelerde bu çok yüksek bir oranla gidiyor. Ee, tekrar Covid şimdi pandemiler şöyle dönem dönem e, düşüşe geçse gibi virüsteki varyanttaki D N A'sındaki değişimlere bağlı olarak e, bu salgınlar tekrar tekrar yükselebiliyor. Yani biz şu an Covid'i geçtiğini düşünebiliriz ama virüsün tekrar kendini geliştirip e, farklı bir varyantta yükselmeyeceğinin garantisini veremeyiz. Onun için biz de el temizliği ve hijyen ve mesafeye tekrar özen göstermemiz lazım. Sadece tabii Covid değil, işte bu maymun çiçeği olsun, farklı enfeksiyon hastalıkları olsun, e, solunum yoluyla geçen, bütün damlacık yoluyla geçen hastalıkları e, önüne geçebilmemiz adına da biz bunu e, yapmamız gerekiyor. E, konunun uzmanlarını dinlediğimiz zaman e, Bu salgınların devamının geleceği gözlemleniyor. Çünkü dünyada tespit edilen milyonlarca virüs artık e, işte hani çevresel bu, e, ve küresel iklim değişikliğiyle beraber e, ortaya çıkmaya başladı. Tabii bizim e, D N A'mız işte e, bünyemiz bunu tanımıyor. Tanımadığı için de e, yeni bir pandemilere doğru gidiyor. İşte Bill Gates bunu söylediğinde e, çok büyük tepki almıştı. E, şimdi Bill Gates tabii elinde Microsoft'un kurucusunun elinde iyi veriler olduğu için bu sağlık verilerinde e, dünyada binlerce sektöre hizmet verdiği için e, bu konulara ileriye dönük e, bir fütürizmlik yapabilecek elindeki veriler var. Bu verilere dayanarak konuşuyor ve e, her söylediği de gerçekleşiyor. E, şimdi tabii Bill Gates bu işi e, bildiği için toplumu da öncesinde uyardığı için yatır aslında bir, bir şekilde yatırımı da şekillendirmiş oluyor ama toplumda nedense hani doğruyu söyleyen pek sevilmediği için e, bu ters bir tepki yapıyor. Yani Bill Gates'in bu açıklamaları. Daha önceden de bir susuz e, tuvalet projesi vardı. Çok tepki almıştı. E, aslında o buradaki işte su problem, gelecekteki su problemini öngördüğü için şimdi hani yatırımınızı ben böyle düşünüyorum, yatırımımı bu şekilde yapıyorum, böyle bir projeyi destekliyorum diyerek farklı bir bakış açısıyla e, hem toplumu da bilgilendirirken hem de bu tip projeleri destekleyerek e, dünyanın geleceğine de yön vermiş oluyor. E, kendisini ben takdir ediyorum açıkçası. Yani insanlar kendisini sevebilir, sevmeyebilir ama ben doğruları yaptığını, doğruları konuştuğunu düşünüyorum Bill Gates'in. Bill Gates şimdi ortaya koyduğu bu projelerle hani geleceği şekillendirmekten ziyade yani toplum yararına da bir sürü iş yapıyor. Yani işte yok birileri çıkıyor diyor Afrika'da yok şöyle aşı yaptı, böyle yaptı. Yani hangimiz bu, bu tip projelere birkaç yüz milyon dolar yatırabiliyoruz ki? Hangimiz e, yani bunu denemek zorunda. Yani insan insanlık bazı gelişmeleri, teknolojileri denemek zorunda. E, biz bu hani binlerce yıldır ilk insandan bu yana deneyimlerle zaten dünya e, bu tarafa doğru geldi. E, biz bu deneyimleri arttırdığımız zaman, e, beceri ve bilgimizi arttırdığımız zaman bilgi toplumunda e, çözümler üretebileceğimize inanıyorum. Yani bugün dünyada hani gelecekte işte su teknolojileri gelişiyor. Yani ben e, böyle bir kıtlık kıtlığın da önüne geçilebileceği çünkü e, eski Mısır'da da hani Ra döneminde bile yani bundan sekiz bin yıl önce bile insanlar e, veri toplayarak, bilgi toplayarak bu gelecekteki yaşayacağı problemleri çözebilmiş. Biz de günümüzdeki bu problemleri çözebilmek adına böyle bütünleşik çözümler üretmemiz gerekiyor. E, sadece mesele hastalık, gıda sorun değil. İşte savaşlar patlak veriyor veya nükleer savaşlar e, ortaya çıkabileceği öngörülüyor. Enerji problemi ortaya çıkıyor.
E, birçok an- anomaliler ortaya çıkıyor. Yani hiç beklenmedik e, biyolojik farklı yaratıklar çıkıyor. Bazı izlediğim belgesellerde çok enteresan e, daha önceden hiç görülmemiş canlılardan bahsediliyor. E, bu canlıların e, farklı sesler çıkardığı, virüs taşıdığı söyleniyor. Yani bunlar gerçekse e, bizi pek de gelecekte yani iyi şeyler bekliyor gibi gözükse de kötü şeyler de bekliyor. Yani bu bunun ortası yok. Teknolojide devrim niteliğinde buluşları her zaman desteklememiz lazım. Hani gidip e, farklı mecralarda e, arayış içerisinde olmak yerine e, bugün bir, yaz, bir yazılım projesini destekleyebilirsiniz. E, gidip de hani bir bağış yapabilirsiniz. E, insanlığın adına hizmet edebilecek projelerin her zaman arkasında durmanız gerekiyor. E, şimdi şöyle bir olay var. Mesela e, bir Ukrayna-Rusya krizinden çıkan e, bazı yanlış anlaşılmalar da oluyor. Yani biz, ben savaşın açıkçası tarafı değilim. Ee, ama şimdi mesela Ukrayna-Rusya'daki savaş çözümlenmezse e, ne olacak? Yani biz nereye doğru gideceğiz? E, çünkü yukarıdaki savaş bizim hem ekonomimizi etkiliyor hem e, tarımsal verilerimizi etkiliyor aynı zamanda. E, bence burada dünya birleştirici olması gerekiyor. Yani savaşın bölgeye yayılması daha büyük kaosları getirecek. Daha daha çok hastalık, beslenememezlikten dolayı iç hastalıklar başlayacak insanlarda. Ee, belki çok boyutu değişecek, e, nükleere doğru dönecek. Artık hani son çare olarak karşı tarafı yok edeyim e, durumuna dönecek. Bu da yani dünyayı ileriye götürmeyecek. Dünyayı bence hani teknolojik olarak ileri gidiyormuş gibi gözükse de geriye götürmüş olacak. Ee, hani böyle bir canlı yayın yapmak istedim. Ee, ülkenin gündemi çok saçma şeylerle dolu. Yani işte ha- biz bugün hastalıkla, gıda problemiyle, işte çevresel problemlerle yüz, yüz yüzeyken e, yani tutup da ben e, ülkeyi yöneten bir kişinin diğer bir siyasetçiye hakaret etmesini dinlemek zorunda değilim yani. E, ve de umursamıyorum yani. Bugün Türkiye'deki hiçbir siyasetçiyi umursamıyorum. Çok boş. E, Türkiye'nin gündeminden çok e, milyonlarca insan işsiz. Milyonlarca insan e, çaresiz. Bugün insanlar markete giderken bir ürün alırken yani dikkat ediyorum, özellikle bakıyorum. Bir ürün alırken düşünüyor yani e, üç defa beş defa, hatta kasada e, birçoğumuz da şahit oluyordur. O ürünü alıp tekrar e, yerine koyuyor. Alamıyor çünkü insanlar artık hani alım gücü yok. E, şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani beslenemeyen bir insanın e, sağlık probleminin doğru olması mümkün mü yani? Yani bugün hastaneye gidiyorsunuz. Hastane e, en az yirmi beş otuz gün e, gün atıyor. Bir ay bir ay gün atıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir hasta bir insan bir ay bekleyebilir mi? Sağlık sistemindeki problemleri çözememişiz. Adalet sistemindeki problemleri çözememişiz. Ee, Yani o biz, bizde bizdeki problemler dünyaya göre daha bütünleşik ve daha karmaşık. Yani biz bu karmaşık problemlerden çıkamazsak e, biz şu an savaş durumundan bile daha kötü duruma düştük yani. Yani yukarıda tamam bu savaş var, aşağıda aşağı aşağı zaten e, çok iyi değil. E, içeride zaten e, kaynıyor bazı şeyler. E, bu ortam bu ortamdayken bizim daha böyle e, bütünleşik düşünmemiz gerekiyor. Yani, e, Türk toplumu bunu çözebilecek yapıya sahip aslında. Hani eğitim seviyemizden tut, bugün bir çöpü bile ayrıştırmakta problem yaşıyoruz. Yani bir e, bakıyorsun poşetleri, yani camı, plastiği, efendim mesela metali e, ayıramayan insanlar var yani gidip bunu e, daha biz bunu aşamamışız yani. Bu çok önemli. E, hastalıklar bundan dolayı da yayılıyor. E, daha bugün bakıyorum adam yola tükürüyor. Yani bunu artık aşılması gerekiyor. Yani e, elini dokunduğun yer pis. E, nasıl olacak yani bu, nasıl düzelecek? Kendimize bir şekilde düzen vermemiz gerekiyor. Yani biz toplum olarak e, geçmişimiz belli. Hani tarihimizde bir geçmişimiz var. E, sadece hani ortaya bir teknoloji sunmak şey değil. Kişisel gelişim çok önemli. Birbirimizi sevme, yüzümüzün gülmesi lazım. Birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Yani bu, bu, bu tarz şeylerle e, kendimizi karşılıklı bilgi alışverişiyle geliştirmemiz gerekiyor. E, değer çok önemli. Yani insanların birbirine değer vermesi, e, zor günde birbirlerine yakınlaşması, e, bunlar çok önemli. Ya şimdi bakıyorum yani yeni nesil, daha dünkü çocuk yani öyle öyle bir tabir kullanmak. Dünkü çocuk gelip beni dolandırmaya çalışıyor. Ee, üzülüyorum yani bu gençliğin bu işte vurdum duymazlığı, işte hani çok biliyorum havasında e, davranışları. Ee, yanlış bunlar. Yani çocuklarınızı güzel yetiştirin. Çok para kazanmak önemli değil. Yani kişisel gelişim önemli. Yani topluma faydalı bireyler olmak önemli. Dürüst olmak önemli. Dürüst vatandaşlık bir bireylik dersi e, koyun. Yani bir düzgün çocukların düzgün yetişmesi adına böyle bir toplumsal olarak bir çaba içine girmemiz gerekiyor. Yani köşe başında on yaşında çocuk sigara içiyor, öbürü uyuşturucu kullanıyor, öbürü bilmem ne yapıyor. Yani böyle olmaz yani. Biz e, akıllı bir toplumuz sonuçta. Biz Cumhuriyet'in kurucusu e, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyor. E, biz bu ilkeyle e, büyüdüksek, e, bugünlere geldiysek biz de to- topluma bu şekilde e, faydalı olmamız gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Takipçi arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.